Yine ben, yine ben, yine. <laughs> Arkadaşlar bugün hava çok güneşli. Bundan dolayı hazır şapkamı takmak istedim. Gelin size havayı göstereyim. Arkadaşlar şu an Datça'ya geldik. Bana Türk Telekom mesaj attı. Yunanistan'a hoş geldiniz diye. Buraya ekleyeceğim onu da. Çok şaşırdım şu an. Daha Yunanistan'a gitmedim ama inşallah oraya da giderim. Yok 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 diyemem. Daralıp üzemem sen geçemem vazgeçemem ben. Başka bir sevgili sevemem. Ararım, ararım. Issız gecelerde sevgilim nerede? Bu nasıl bir yol? What is this? Japonya'da gibi falan hissediyorum. Arkadaşlar şuradaki beyaz bir şey görüyor musunuz? Burası Meryem Ana bir şey bir şeymiş. Oraya gitmek çok zormuş. O yüzden insanlar e, bir başka bir dağın oradan fotoğraf çektiriyorlarmış. Oraya normalde direkt çıkılıyormuş. Araba yolu yokmuş. Yunanistan adası mı? İncirli Ada. Ben en çok şuraya bayılıyorum ya. Şurası, şu ev, şu fener. Söyleyeceğim. Burada Halikarnassos varmış. Yani Halikarnas bakın şurada. Halikarnassos ve Knidos. Yani demek ki Halikarnas balıkçısı da Bodrum'da. Neden öyle dedikleri aynı şeyler ya. <laughs> Çok da kafa yormaya gerek yok. Ya burası gerçekten muhteşem. Şu karşıdaki yere ben bayıldım. Nedense oraya tutuldum. Şimdi daha yukarıya çıkacağız. Ama şu yola bayıldım. Yani inanılmaz çok güzel.
Evet. Bakar mısınız ya? Mükemmel değil mi? Şu benim en çok beğendiğim şey zaten. Oraya çıkamadık. Yani birçok saatimiz oldu. Şu an iki saatte buraya gezebildik. Şimdi patikadan aşağıya iniyoruz. Denilene göre yılanlar varmış sanırım. Hatta biraz önce bir gördük, hemen kaçtık. Yani şu an böyle gidiyor. Datça Knidos mükemmel bir yer. Gerçekten biraz önce şurada hatta şeyi gördük. Uf, anneme gitmek için bu kadar merdiven.
Sana çatıyor bunu.
<laughs>
Ece! Dilara yiyor, gönderiyorum. <laughs> Yuvarlak.
Buradan sonra gidişler şey.
Şuranın gidişleri güzel de.
Ben şuradan ineyim ya. Böyle yerlere gelince aklıma sadece şey geliyor, Marmaris'teki. <laughs> Beni de çek diyerek geliyor Allah'ım. Can't take it anymore.
Burada internet çekiyor bak.
And if you creep, oh baby, I don't want.